Matematik, kare ve dikdörtgen alanı. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde bunları öğreneceğiz. Kare ve dikdörtgen alanı, alan ile birim kare ilişkisi. Karenin alanından başlayacağız. Ama çocuklar bunun öncesinde karenin özellikleri, karenin çevresi nasıl bulunuyor, bu videolarımızı izlemiş olmanız gerekiyor. Çünkü bir konu öğrenilmeden diğer konulara geçilirse eğer e, karışıklık olur, tamamen kafanıza oturmaz, eksik olur. O yüzden ne yapıyoruz? Diğer kısımları tamamladıktan sonra e, diğer videolarımıza geçiyoruz. Matematik her zaman birbiriyle bağlantılıdır. Biliyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, hadi bakalım şimdi başlayalım. Karenin alanını hesaplarken dört kenarı birbirine eşit olduğu için iki kenarın uzunluğu birbiriyle çarpılır. Yani A çarpı A şeklinde bulunur. Ve e, alanı biz birim kare ile ifade ediyoruz. Çevreyi birim ile ifade ediyorduk. Alanı ise birim kare ile olarak ifade ediyoruz. Kareye bakalım, dikdörtgene bakalım. Dikdörtgen alanı hesaplarken karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için bir kısa ve bir uzun kenar çarpılır. Uzun kenarına A, kısa kenarına B demişiz. A ile B'nin çarpımı bize alanı veriyor. Ve ne demiştik? Alanda birim kareli olarak ifade ediyoruz. Evet çocuklar, az önce kare ve dikdörtgende size bir formül olarak söyledim. Ama onun dışında da e, kullanılabilen ifadelerimiz var. Yani sadece formül olarak değil, bazı şekillerde bize kare ve dikdörtgen olarak vermez. Onlarda nasıl bulacağız mesela? Birim kareleri sayacağız veya tekrar toplama işlemi yapacağız. Eğer kare ve dikdörtgen ise çarpma işlemiyle de direkt bulabilirsiniz. Burada bakalım birim kare ile alan ilişkisine. Buradaki şekillerde bize normal kare ve dikdörtgeni vermiş. Kareli kağıtta bulunan şeklin alanı bu alanı kapsayan birim kare sayısıdır. Ne demiştik? İstersek tek tek sayarız. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye yirmi beş birim kare olduğunu buluruz. İstersek beş, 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 beş tane beş verilmiş. beş kere beş, yirmi beş kere birim kare olduğunu buluruz. İstersek de karenin alan formülünü buluruz. Neydi? beş çarpı beş bize yirmi beş veriyor. Yani karenin yirmi beş birim kare olduğunu buluyoruz. Üç şekilde de bulunur çocuklar. Bir tane dikdörtgen üzerinde örneğimizi gösterelim. İstersek bir, iki, üç, dört, işte ona kadar sayabiliriz. İstersek ikişer ikişer iki, dört, altı, sekiz, on, beş tane iki var. beş ile ikiyi çarpıp on birim kare olduğunu buluruz. Veya istersek dikdörtgen alan formülü neydi? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımı iki, bir, iki, üç, dört, beş, beş ile ikiyi çarptığımızda on birim kare olduğunu buluyoruz.
Burada bir dikdörtgen şeklimiz var. Burada da aynı şekilde. Buradaki dikdörtgen şeklimiz de var. Bu da aynı şekilde. Ve burada da bir tane küçük karemiz var. Sayıları verilmemiş ama biz kenarlarından bir birim bir birim ilerlediğini biliyoruz. iki ile iki çarptığımızda burası dört birim kare olduğunu buluyoruz. Şimdi bize tam kare verildiği zaman tek tek sayıyoruz dedik. İşte tekrar toplama yapıyoruz dedik veya formül kullanıyoruz dedik. Peki yarım olduğunda ne yapacağız çocuklar? Şimdi ona bakalım. Şekilde tam karelerin sayısı sekiz tanedir demiş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Evet. Yarım karelerimize bakalım. bir, iki, üç, dört tane de yarım kare var. Biz neyi biliyoruz çocuklar? dört tane yarım, iki yarım kare, iki tam kare ettiğini biliyoruz. dört yarım, iki tam kare eder. Ama bunun formüle dökersek, yani belki bize çok büyük sayılar verirse o zaman ne yapacağız? Yani şu şekilde yapacağız. dördü ikiye böldüğümüzde iki sonucunu veriyor. Bu şekilde bulacağız çocuklar. sekiz tane tam vardı. iki tane de yarımlardan tam geldi bize. sekiz ile ikiyi toplayıp boyalı kısmın alanının on birim kare olduğunu buluyoruz. Şimdi bakalım. Az önce ifade etmiştim size. Bazen hani her zaman bize e, kare ve dikdörtgen vermez. Farklı şekillerde de verebilir diye. İşte o şekillerden e, kastettiğim bunlardı. Şimdi bakalım mesela. Bunlarda nasıl yapıyoruz? Yarım da vermeyebilirdi çocuklar. Farklı şekillerde de verebilirdi. Bakalım. Yarımlar verilmiş. Bunlarda da yine bulalım. birden yediye kadar tek tek sayıyoruz çocuklar bu şekillerde. Bu küçük olduğu için bulması kolay. Saydık. yedi tane tam kare var. bir, iki tane yarım var. iki yarım, bir tam eder. yedi ile bir topladığımızda da pembe şeklin alanı sekiz birim kare olduğunu buluyoruz. Sarı şeklimize bakalım. birden dokuza kadar sayıyoruz. Yani dokuz da bitmiş. dokuz tane tam kare var. bir, iki, üç, dört tane yarım karesi var. dört yarım kare, iki tam kare ettiğini biliyoruz. dokuz ile ikiyi topladığımızda da on birim kare olarak sarı alanı buluyoruz. Mavi alanımıza bakalım. Yine çocuklar tek tek sayıyoruz. Yani bize sorularda böyle bir, beş diye vermeyecek. Hiçbir sayı olmayacak. Onu düşünerek buluyoruz. Anlaştık mı? birden otuz yediye kadar saydık. otuz yedi tane tam kare varmış. Yarımlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de yarım kare varmış. Nasıl buluyoruz? on tam kare, onu ikiye bölüp beş tane tam olduğunu buluyoruz. otuz yedi ile de beşi topladığımızda mavi şeklin alanı kırk iki birim kare olduğu bulunur.
Şimdi yukarıda bize iki tane dikdörtgen, bir tane de kare şekli verilmiş. Yukarıdaki şeklin, şekillerde çevre uzunlukları on iki birim ama alanları farklıdır demiş. Evet, şekillerin çevre uzunlukları aynı olabilir çocuklar ama alanları farklıdır. Yani bütün e, çevreleri eşit diye alanlarını da eşit kabul etmiyoruz. Sorularda buna dikkat ediyoruz. Tek tek alanlarını hesaplamanız gerekiyor. Hepsi farklı çünkü. Bir hatırlayalım. Çevreyi nasıl buluyorduk biz? Dikdörtgenin çevresini kısa kenar ile uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyorduk. bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş ile biri topladık. altı, iki ile çarptık. on iki birim oluyor. Evet. Kareye bakalım. Kareninkini nasıl buluyorduk? Bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için bir kenar ile dördü çarpıyorduk. bir, iki, üç, dört ile üçü çarptığımızda on iki birim olduğunu buluyoruz. Bu da on iki, bu da on iki. Buna bakalım. Yine bir dikdörtgen nasıl demiştik? Kısa kenar ile uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyoruz. iki burada. bir, iki, üç, dört. dört ile iki topladım. altı. altı ile ikiyi çarptığımda on iki birim olduğunu buluyorum. Evet, hepsinin çevre uzunlukları eşit ama alanları farklıdır demiş. Alanların eşit olduğunu gördük. Ve çocuklar şuna dikkat ediyoruz. Çevre uzunluklarını söylerken birim olarak, alanlarını söylerken birim kare olarak ifade ediyoruz. Hadi gelin bakalım şimdi alanlarını bulalım. Mavi şeklin alanı bir, iki, üç, dört, beş birim kare. Pembe şeklin alanı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim kare. İstersek tek tek sayabiliriz, istersek formül kullanabiliriz demiştik. Şimdi buna da formülümüzü kullanalım. iki birim kare burada. bir, iki, üç, dört birim burada. dört ile ikiyi çarptığımızda sekiz birim kare olduğunu buluyoruz sarı alanında. Şimdi kenar uzunluklarına dikkat ederek boyalı kısmın alanı bulunuz. Şimdi çocuklar bu sorularda evet nasıl buluyorduk? Tek tek sayarak buluyorduk, öyle değil mi? Çünkü belirli bir şekli yok. Kare değil, dikdörtgen değil, herhangi bir formül kullanamıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Ve bir ikincisi bize burada iki birim olarak belirtmiş. Yani her bir şekil çizgisi iki birim. Normalde nasıl hesaplıyorduk? Bir birim olarak hesaplıyorduk. Ama bu nasıl? iki birim. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi o zaman şu şekilde yapabiliriz. İstersek tek tek sayıp iki verdiği için iki ile çarparız. İstersek de ikişer ikişer sayarız. Her ikisi de doğru kabul edilir. iki. Buradan başlayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki birim kare boyalı alanın alanını bulduk.
Evet, biz de bakalım şimdi buradaki şeklimize. Aşağıdaki şeklin alanı yaklaşık olarak tahmin edelim demiş. Şimdi bu sorularda nasıl yapıyorduk? Bize herhangi bir aşağıda kaç birim olduğunu belirtmemiş. Yani biz yine bir birim olarak kabul edeceğiz. Önce ne yapıyorduk? Tam kısımlarını top buluyorduk. Daha sonra yarımları hesaplıyorduk. Biz de hesaplayalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane tam var. Şimdi yarımlarımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de yarım var. Nasıl buluyorduk? onu ikiye bölüyoruz. on ikiye böldüğümüzde beş yapıyor. beş tane tam oradan geliyor. on beş ile beşi topladığımızda da boyalı, boyalı alanı yirmi birim kare olduğunu buluyoruz. Evet çocuklar. Şimdi burada dikdörtgen alanını hesaplayalım demiş. Bize santimetre olarak sormuş. Biz o zaman santimetre olarak bulacağız. Şimdi videoyu durdurup defterlerinize şekli çizip kendiniz önce alanı hesaplayabilirsiniz. Daha sonra ben söyledikten sonra doğru mu değil mi karşılaştırma yapabilirsiniz. Bu diğer bütün sorular için geçerli. Kendinizi deneyebilirsiniz çocuklar. Şimdi dikdörtgen alanı biz nasıl buluyorduk? Kısa kenarı ile uzun kenarı birbiriyle çarpıyorduk. on çarpı yedi yetmiş santim yapar. Dikdörtgenin alanı yetmiş santim çocuklar. Karenin alanını hesaplayalım. Bir kenarını vermiş bize. Diğer kenarlarını vermemiş. Burası yedi metre ise ben buranın da yedi metre olduğunu buluyorum. Karenin alanı nasıl hesaplıyorduk? İki kenarın çarpımı şeklinde bulunuyordu. yedi ile yediyi çarptığımda yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz metre kare olduğunu buluyoruz çocuklar. Evet, çevre uzunluğu verilen karesel bölgenin alanı kaç birim karedir? Bize çevreyi vermiş. Alanını soruyor çocuklar. Çevresi, bak çok dikkat ediyoruz. Birim olarak ifade edilmiş ve çevre. Çevre, karenin çevresini nasıl buluyorduk çocuklar? E, bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için bir kenarıyla dördü çarpıp buluyorduk. O zaman burada ne yapacağız? dört ile A'yı çarpıp buluyoruz. O zaman doksan altıyı kaça böleceğiz çocuklar? dörde böleceğiz. doksan altıyı dörde böldüğümüzde yirmi dört birim yapıyor. Yani Karenin bir kenarı yirmi dört birim çocuklar. Diğer bütün kenarları da yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört olarak bulunur. Hepsini topladığımızda da doksan altı birimi veriyor. Bize neyi soruyordu? Alanı soruyor. Karenin alanı nasıl buluyordu? İki tane kenarın çarpımıyla bulunuyordu. Yani yirmi dört ile yirmi dördü çarpıyoruz. yirmi dört ile yirmi dördü çarptığımızda beş yüz yetmiş altı olarak buluyoruz. beş yüz yetmiş altı birim karedir. Alanı ve kısa kenarı verilen dikdörtgensel bölgenin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Bize şimdi alan verilmiş, çevresi soruluyor çocuklar. Dikdörtgen alanı normalde nasıl buluyorduk? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımı olarak buluyorduk. Bize kısa kenarı vermiş, uzun kenarı vermemiş. Uzun kenarı nasıl bulacağız? Alandan kenara gideceğiz. Nasıl bulacağız? yüz yirmiyi sekize böldüğümüzde çocuklar bize diğer kenarın uzunluğunu verecek. yüz yirmiyi sekize böldüğümüzde on beş birim elde ediyoruz. Evet. İsterseniz sağlamasını da yapalım çocuklar. Dikdörtgen alanı nasıl bulunuyordu? on beş ile sekizi çarptığımızda yüz yirmi birim kare olduğu bulunuyor. Bize ama neyi soruyor? Çevresi soruluyor. Evet, hatırlatma yapmıştık. Dikdörtgenin çevresi nasıl bulunuyordu? Kısa kenar ile uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyorduk. on beş ile sekizi topladığımızda yirmi üç yapıyor. yirmi üç ile ikiyi çarptığımızda da kırk altı birim olarak buluyoruz çocuklar. Bakın birim olarak ifade ettim. Alan verseydik birim kare diyecektik. Evet. Sonra da bir düzeltme yapacağım. Burası B çocuklar. A yazan yer B, B yazan yer ise A olarak ifade edeceğiz. Evet. Aşağıdaki şekilde A ve B karesel bölge, C dikdörtgensel bölgedir. B'nin alanı otuz altı birim kare, A'nın alanı yüz birim karedir. Dikdörtgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor bize. Evet. Ee, birbiriyle bağlantılı şekiller verilmiş ve bize alanlar verilmiş ama dikdörtgen alanı verilmemiş. Onu soruyor. Şimdi o zaman biz alandan neyi bulacağız? Kenar uzunluğunu bulacağız.
A'nın kenar uzunluğunu bulduğumuzda dikdörtgen uzun kenarını, B'nin kenar uzunluğunu bulduğumuzda ise dikdörtgenin kısa kenarını bulacağız. Ve dikdörtgenin alan formülünden de sonuca ulaşacağız. A'nınkine bakalım şimdi. A'nın alanı yüz birim kare demiştik. Çocuklar, karenin alanı nasıl buluyorduk? İki kenarın çarpımı şeklinde buluyorduk. yüz birim karedir diye ifade edildiyse yüz neyle neyin çarpımı? Evet, onla onun çarpımı değil mi çocuklar? Yani karenin alanı, kenarı on birim, on, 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 on hepsi onar birimdir. B'ye bakalım şimdi. Bunun alanı otuz altı birim kare olarak ifade edilmişti. otuz altı neyle neyin çarpımı? Evet, altı ile altının çarpımı, yani burası altı birim olarak buluyoruz. Şimdi geldik dikdörtgenimize. Dikdörtgen alan formülü neydi? Kısa kenarıyla uzun kenarın çarpımıydı. on ile altıyı çarptığımızda altmışı buluyoruz. Yani altmış birim kare olarak ifade edilir. Evet çocuklar, alan konumuz da burada bitti. Umarım anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan Yeşim Örnek, sınıf öğretmeni.